Merhaba arkadaşlar, ben Aral Gaming House Türkiye'den Başar. Ee, Super Meat Boy'a başlayacağız yalnız şu an sesi açık değil, değil mi? Yani bana ses gelmiyor ama bazen ben bana ses gelmediğinden do şeyi bazen şey geliyor. Ee, size geliyor ama kapalıymış, tamam şimdi. Oyun zaten bilmeyen yok, ben anlatayım dedim. Şunları bir geçersek. Tamam lan tamam. Hadi geç. Lan tamam, nasıl dur. Çok yanlış şeyler yapıyorum ha. Ben diyorum niye geçmiyor ha. Oyunu bilmeyen yoktur ama anlatayım ben de. Oyun şu gördüğünüz karakter. Ee, bu gördüğünüz karakter bir tane şey, şu sevgilisi var pembe olan. Bu sağdaki salak da e, sevgilimizi kaçırıp duruyor. Git kopuk işte. Onu şimdi onun elinden falan kurtarıyoruz ama hep kaybediyor. Falan filan. Onun peşine düşüyoruz. Şu an oyunun sesi yok herhalde. Ne? Sessiz olmasını istiyorum oyunun. Bu da ilk videom olacak. Ben biraz oynadım bak, şu sekize kadar oynayabildim bir tek. Ondan sonrası iyice zor. Oyunu ilk oynadığımda kontrollerini çalışamamıştım. Böyle saçma bir şey işte. Boşlukta oynanıyor. Boşluk bir de ok tuşlarıyla. Ha biz neyse zaman kaybetmeden yapalım şimdi. En kolay görev bu tabii ki. Bak yine unuttum ha. Bazen yapamıyorum kontrollerini şöyle. Ya bak ilk görevi yapamıyorum ya. Üf, çok kötüyüm. Oha nereye gittim biz, biz göre? Geçsene ya. Heh, ilk bölümü geçtik şöyle. Vallahi ben bunu beş on bölümde bitiririm herhalde. Çünkü harbiden de zor bir oyun yani. Tabi buralar kolay da bazı yerler gelecek, oralar iyice zor. Buraları yani çabuk geçiyor. İnsan ilk bölümüyle başlayacağım. Ee, kanalda ilk bölüm ben çektim. Ha bu tam bunu ne yapacağım hatırladım, dur. Böyle gitmeyeceğiz şöyle. Shift'te de hızlı gidiliyordu. Yalnız ben yine öldüm. Hadi ya geçsene mal. Ha geçtik be. Orası bayağı da zor yani. Shift'te hızlı koş, hızlı gidiyor. Buraları geçelim. Sonra ne oluyor? Adamın şu an ne olduğunu ben tam olarak ben de fikir farkında değilim. Ne oldu yani? Bu ne böyle kant gibi bir şey çıkıyor arkasından. Şey de olabilir bu. Ketçap da olabilir ya. He bu görev çok kötü işte. Ben bunu görevi hiç yapamadım neredeyse. Üf, çok zor bir görev ya. Oha çok zor dedim, bir de yaptım. Demek ki öyle yapılıyormuş. Geç buradan. Aa, bu, buralarda kalmıştım işte ben. Yok bunu da yaptım ben. Bundan sonrakini yapmadım. Yapamadım. Oğlum geçsene dur.
Oğlum bak yine takılıyor ama kontroller bayağı zor çünkü. Göründüğü gibi değil. Oğlum lanet olsun, geçsene şuraya bak. Söyleyeceğim ha. Lan geçsene mal. Abi yemin ederim söyleyeceğim ya. La bak. Bak sinir oldum yemin. Vallahi bak söveceğim. Of. Yanlış mı oynuyorum? Yaptım ben bu görevi, çok zordu. Ya mal mısın oğlum, geçsene bir. Bu görevi bununla geçiremem ben. Dur bir. Ha şöyle. Hadi Allah belanı versin, dur. Bir daha yapacağım. Son denemem. Hadi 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 ha. Şimdi daha çok var şöyle. Yine zorlanacak. Ya ya en başa düştük ya. Oyunu kontrollere alışınca güzel oynuyorsunuz da ben oyunu daha yeni indirdim aslında, çok oynamadım. Göründüğü gibi de kolay değil. Oyun zor oyun zaten. Zor bir oyun. Çıkacaksan çık artık, yemin ederim kapatacağım oyunu ha. Böyle sinirlendirecekse ben bu oyunu oynamam arkadaş. Ha şöyle hadi ha buraya geçtik. Bir daha düşmeyeceğim lan, bir daha dur. Dur. Hadi ya, Allah belanızı versin sizin. Böyle oyun yapan kim biliyor musun? Kim lan bu? Oyun, bu oyunu yapan kim? Söyleyin lan, kim yap kim yapıyor bu oyunu? Kim yapıyor lan bu oyunu? Kim? Gelsin adam akıllı karşılaşalım. Çayımıza çayımızı içelim. Oh. Bu arada benim eski kanalda vardı. Şey, iki tane kanal vardı eski kanalda. Üçüncü kanal olacak. Harbiden çok değiştiriyorum ben kanalı ama. Abi bak. Of, sinirlendim artık ha. Heh be. Geç. Ha hadi hadi. Hani şükür bunda geçtim ara geçtim. Az kaldı tamamdır. Geçtik geçtik. Uğraştırdı işte böyle. Hele şükür ya, kaç dakika uğraştık. Geç. Ha buralarda bunu da yok, bunu da yapmıştım ben, bunu da yapmıştım. Hatta bunu bir D V D yapmıştım ben. İlk oynadığımda. Şöyle Allah belanı versin, korktum oraya düşeceğim. Abo. Oyunda kan mı var anlamadım, şu arkasından çıkan şeyin ben de bilmiyorum tam olarak ne oldu. Abi çıkar mısın artık ya? Ha? Sesim az ge- Aha. Abo düşüyorduk kana. Heh be, hele şükür gününe geçtik. Heh. Ben nerede kalmıştım? Heh, burada kalmıştım işte, ben bu görevi yapamamıştım. Aynen aynen, ben bu görevi yapıp kapatmıştım oyunu. Sinirlenmiştim.
Yapabileceğim mi bilmiyorum. Şu oyun geçtim lan. Orayı yapamamıştım işte. Neyse. Burayı yapabileceğiz mi? Ha, burayı yapıyordum lan. Hadi az kaldı. Yapacağız yapacağız. Yapacağız lan, yapacağız yapacağız. Oyun böyle sezon sezon yani sezon sezon derken oyunun sonu da var yani. Ben bu oyunu yani güzel oynasaydım bir bölümde de bitirmiş olabilirdim. Yani birkaç bölümde bitiririm ben bunu. Belki ikinci bölümde de bitir, bitirir. Ne oldu lan? Dur bir şeye bastım yanlışlıkla. Heh. Az önce yanlışlıkla bir şeye bastım. Hadi ha geçtik be, helalsin. Adamsın. Bu ne lan? Bunu nasıl geçeyim ben? Ha gel dur. Hadi hadi. Her yapsın adamsın. Tamam geç burayı. Tekrar yapıyor bir de. Oha. Ha bunu geçemem işte ben. Çünkü şunlar çok zor. Buraya geçti. Şuraya geçemeyeceğim işte ben. Abi. Orada beklemeyeceksin işte. Ben niye akılsızlık yapıyorum ya. Bu arada yılbaşına da az kaldı. Kaç gün kaldı? Bak bak yine düştüm. Kim yaptı lan bu oyunu? Yemin ederim. Niye böyle bir fikir aldım ben bu oyunu çekmek fikri. Evet hadi. Allah belanı versin. Öl öl ya hadi öl. Yeniden başlayayım. Ha hadi. Ha. Şuraya geçmek zor ya. Geçeyim şuraya artık. Lan bak yine orada bekledim. Abi unutuyorum bak. Burada beklemeyeceksin işte. Beklemeyeceksin ha. Geçeceksin. Hadi hadi. Allah belanı versin. Ya. Zor geçerim aslında ben de öyle. <laughs> Dur bir daha yapacağım bekle. Ya bu sefer yapacağım lan. Bu sefer yapacağım hadi. Bu sefer yapacağım. Oyunda hızlı olmanız gerekiyor. Ben yine mallık yaptım. Hadi geçerim. <laughs> Geçerim dedim, girdim ha. Abi lan baştan gittik. Baştan gittik ha. Hadi şöyle böyle böyle. Ha. Sonra şimdi şöyle git. Hadi. Allah belanı. Geber ya, üf, geber. Ben bu oyun bir, bir önce bitsin de şu oyun. Bir daha hemen sileceğim oyunu zaten böyle oyun. Nereden geldi bu oyunu ben yani oynamak nereden geldi bu oyun? Bir de arada mis gibi Battlefield varken. Allah belanı versin. Yine düştük. En zorlandığım bölüm ya. Hiç yapamadım ben bu bölümü. Oha. He şimdi yapamam işte. Ya yapamam yapamam. Öl öl geber geber. Tek yapabildiğin şey o, o zaten.
Bazıları çok iyi oynuyor bu oyunu da. Alışırsanız yaparsınız. Ben daha iki gün önce mi ne aldım bu oyunu? Al işte. <laughs> Birkaç son denemem. Hadi birkaç tane daha yapayım da ondan sonra videoyu durduracağım zaten. Bu bölüm arkadaş yaptırırım ben ya. Yeter ama artık. Ha, kaçıncı bölümdeyiz? Oo, geçtim. Geçtim ya. Hele şükür ya. Üf. Hadi. Bu ne? Oha, ne oluyor? Hı, şimdi sıçtık. Ha, kolay kolay. Böyle yapacaksınız bunda da. Ha. Öyle yapacaksınız böyle bu görev. O kolay ya, kolay böyle kolay yaparız. Şu görevi de yapayım da kapı videoyu durduracağım sanırım. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Heh, hele şükür. O kolaydı ama kolaydı, o kolaydı. Ee, neyse arkadaşlar, ben burada burada bitireyim. Oyun kaydediliyor mu? Nasıl kaydediliyor oyun ya? Neyse kaydedilmiyordur herhalde. Ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.